Dostlar uzun zamandan sonra böyle girişi montajla beraber yapıyorum. Efsane bir Neon gameplay ile sizlerleyim. Başlıkta da okuduğunuz gibi. Böyle Neon'la 30 vurduk. Oyun uzadıkça uzadı. Normalde Valorant mobil maçları 20-25 dakika sürer. Bu maç neredeyse 1 saat sürdü yani. 25 roundluk falan maç yaptık. 25 round falan oynandı yani, öyle söyleyeyim size. Biliyorsunuz mobilde 8'de bitiyor oyun. Harbiden 30 vurduk yani. 30 vurmak da hani mobile göre, yani PC'ye göre mobilde 30 vurmak biraz daha zor. Oyunun böyle bu tarz uzaması lazım. Neyse abi çok uzatmayalım. Zaten şimdi siz izleyerek göreceksiniz. Maça geçmeden önce like tuşuna basarsanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Kanalı biraz aktifleştirmemiz lazım eskisi gibi. Like'lar atıldıysa hızlı bir şekilde maçımıza geçelim.
Hocam Neon'la yargı dağıtma işi diyorum. Sadece izliyorsunuz. Gerçekten hani yargı dağıtılacak. Gelin bakalım şimdi buraya. O kili çalmasaydın kanks ya. Oğlum kaymam var sanıyorum. Demin kullandığımı unuttum. Ölüyordum az daha. Arka geliyor.
还剩一名敌人。
Tamam.
爆能器已部署。
Tamam o da burada zaten. Tamam kaçıyor kanka, kaçıyorsun da yani mecbur geleceğim buraya. Ben buradan çıkmayacağım çünkü.
Dostlarım videoyu bölüyorum. Valorant Mobile'de pinginizi düşürmek istiyorsanız sizlere hemen GearUp'tan bahsedeceğim kısaca. Uygulamayı Google Play ve Apple Store üzerinden kolayca indirebiliyorsunuz dostlar. Ben Android kullandığım için direkt Play Store'a giriyorum. GearUp diye arattığınız zaman zaten direkt uygulama önünüze çıkıyor. Buradan direkt bir şekilde Valorant hızlandıracağım. Oyunu başlatacağım ve rank maçına gireceğim. Sizler de MS'in ne kadar düşük olduğunu göreceksiniz zaten. Hemen Valorant'ımızı buradan bir hızlandıralım. Şu anda oyun başlatılıyor. Bak standart FPS'i veriyor. Çift güvenlik seçeneği de var. Yani hile falan varsa kardeşim. Hileleri de önlüyor gibi bir program yani. Adamlar onu bile yapmış. Bakın burada şu anda 3 seviyede her şeyimizi hallettik.
Evet abi maçımıza geldik. Direkt bak MS'e aşağıda odaklanın abi. Direkt MS'e odaklanın. Bak 121. Bak 125 121 şu anda. Hani daha 130'u hiç görmedi. Full beyaz yanıyor şu aşağısı.
Siz de pinginizi düşürmek istiyorsanız dostlar açıklamaya ve yorumlara bıraktığım linkten GearUp'u indirebilirsiniz. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam oynuyor.
最后 一人，
Bir kör olduk, bir kör olduk. Bazen olur.
Bazen böyle sıkıntılar olabilir.
Aldık bu arada hocam. Geç lan TP'den öleceksin. Nice 1-0. Hadi lan. Aldı lan vallahi adam son saniye. Abi ilk el bir şey yapalım mı? Pompalı yapalım bence. Hemen vandal çekmek istemiyorum. Bu roundu da kazanırsak hem ekonomi açısından çok iyi olur. Hem de şu pompalının bir hakkını verelim bakalım.
还剩一名敌人，
Ne oldu oğlum? Adam görmedim lan ben.
完 美 团灭。
Vallahi adam görmedim. Bizimkiler bir değişik oynadı ama anlamadım. Abi B'ye gidelim bence. A'nın biraz çünkü suyu çıktı. Boş mu lan burası?
Boş lan vallahi. Bir dakika, ben şu uzundan bakarım buraya, bunları vururum ya büyük ihtimal.
爆能器已部署。
Tamam, bu gitti. Arka gelir mi lan bir daha? Tamam, güzel. Çok güzel. Nice hocam. 3-0.
攻 方获胜。
Güzel güzel ilerliyoruz. B'ye mi gidiyor lan bunlar? Ne yapıyor? Ben yine B'ye gidiyorlarsa long'dan gideceğim. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Lan çık önümden, stun attırmadı bana ya. Var ya, bizim Brimstone yüzünden öldüm ya.
爆能器落在 B 区。
Arka geldi kardeşim. Size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim bu Brimstone yüzünden öldüm ha. Ne stun'ı attırdı bana, adamın üstüne kaydım ya. Onu alıp TP'den geçme işi hocam. Tamam, A git, A git, A git. A git. A gitmiyor. B'ye kurup ve ölecek şimdi. İzle abi. Sen o Spike'ı kurana kadar ne buraya gelir bile lan koşarak. Geldi bile yani.
爆能器已部署。
Ya abi belliydi yani. A git dedik o kadar sana kardeşim. Bir yaşanmışlık, bir bilmişlik var yani. Ben şu pompalıyı alıp şuradan bir kere açmak istiyorum ya oyunu. Ne dersiniz? Yapalım mı onu?
Bilmem, yapsak mı?
Yapılır mı hocam o?
爆能器落在 A 区。
Tamam, birini aldım. Şans şunu ver bana. Bizim Spike nerede o yerde, ne arıyor Spike? Lan adam oğlum sağda sandım, soldan çıktı ya. Bu arada bak, Neon oynadığım için şu tribe çok fazla giriyorum. Hani böyle koştuğum zaman bile sürekli moment yapasım geliyor. Aslında adamı gördüğüm zaman bunu yapmam lazım. Mesela demin şu B fight'ında yaptım ya. Yani Neon oynuyorsanız sürekli şu şey tribine girmeyin. Alışkanlık oluyor böyle. Biraz da ona her şeyine alışmak lazım. Böyle sürekli hani böyle sağ sol yaparak koşasın geliyor. Mesela A'dasın, adam B kurdu ya. O B'ye giderken yol boş olsa bile böyle moment yaparak koşasın geliyor. Gerek yok abi. Ona biraz daha alışacağız hocam. Sıkıntı yok.
最后一人，
Hocam 3-2 olmasın ama ya.
还剩一名敌人，
Eğimi ayağa bakıyor kardeşim. Gerçekten best bir oyuncu.
剩余10 秒。
Öldü bu. Kur lan. Aa, stunlamıştı ya. Bizim adamın eğimi yere bakıyor bu arada. Hamamdan mı oynasam? Hamamdan oynayacağım bu sefer. Tamam.
上子弹，
Oha lan, ne arıyor orada? Ve bir kill çekip çekip ölünce bak çok krize giriyorum ya.
爆 能器已 部署，
3-3 oldu. Abi rahat olun ya.
守 方 获胜。
Ben o yargıyı bu videoda dağıtacağım.
Hala stunlı lan bu da. Ya çok yanlış çıktım da yine bir alıp öldük. Bak harbi tribe giriyorum böyle olunca. Aslında yanlış çıkmadım. Orada Omen da varmış ya. İki kişinin içine çıkarsam vurur yani. Birini vursam bile Omen vuracaktı beni. 120 vurmuşum Reyna'ya bu arada. Arkana sıra ışınlandı, ölecek.
剩余30秒。
Hadi lan. Ay 3-0'dan nasıl 4-3 oldu bu maç ya? Vallahi 7-3 olsun kardeşim gerekirse. Bugün benim yargı modum açık. Halledeceğim, rahat olun. Reyna'nın bir tık oynaması lazım ama tabii öyle de bir faktör var. Oğlum B'ye bakan yok mu? Ben mi yanlış görüyorum? B'ye bakan yok, ben B'ye gidiyorum o yüzden. Aa onu alsam ya. Onu alsam diğerini de stun'la onu da alırdım ha. B'ye giriyorlar lan. Basın basın B'ye basın. Ben ölünce bunlar zaten hiç kill alamıyor ha. Reyna aldı Allah'a şükür. Al onu da. Helal.
最剩一名 敌人，
Oğlum bu adam daha ne yapsın ya? Oğlum aldı lan. Ananı! Hay ben böyle şansın anasını.
Böyle vaziyetin içine sokun.
Ya bu da zaten benim başıma gelir. Harbi benim başıma gelir şu şans ya. Şuradan arkalar mıyım bu arada bunlar? Bunlar yine B'ye mi gitti lan? Pompalı var. Benim yakın oynamam lazım. Perdem olsa çok iyi olacak da perdem yok.
还剩一名敌人。
Tamam çok güzel. Dönebilir yani bu maç. Adamlara çok fazla gereksiz sayı verdik zaten. Tamam bu sefer A oynayacaklar yani artık. Çünkü B oyunu biraz onlara sayı kaybettiriyor. Bizim orayı yandığımızı düşünüyor onlar şu anda.
爆能器落在 A 区，
Abi kaç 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 kaç. Tamam ona onu aldım ya.
还剩一名敌人。
Diğeri de orada. Tamam çok güzel. Abi işte bu ya. Deminden beri bunu bekliyorum oğlum sizden ya. B oynarlar mı diye bir düşünce var içimde. Oğlum 4 kişi B biraz fazla değil mi lan? Ben A gidiyorum hocam.
爆能器落在 B 区，
Arkalayacağım. Ya B'ye gidecekleri belliydi de ben yine de riske atmak istemedim.
还剩一名敌人。
Tamam güzel. Değil 5-5 mi oldu hocam? 6-5 olmuş ya. Kendi hızımıza yetişemiyoruz ha. Abi bu sefer A gelirler bence. Hocam yine mi B'ye gitti bunlar ya?
爆能器已部署。
B kurmuşlar bile oğlum, bu ne yavaş. Lan arkada vurdu onu. Ne alaka? Tamam, Neon arkamızdan gelecek onu biliyoruz.
还
Tamam aldık onu. Nerede lan bu? Nice abi nice.
守方获胜。
Size bir şey diyeyim mi? Harbiden çok iyi döndürdük ha. Ben yine A oynarlar diye A gitmek istiyorum. İçimde öyle bir his var çünkü. Oo beynime çok sağlam yedim de o Bulldog'la nasıl öyle vurdu ya? Adamlar sanki bu sefer bu roundu alacak gibi ama çok sağlam girdiler çünkü. Ultisi de var.
爆 能器已部署。
Bas oğlum ultini. Bas lan. Oğlum şimdi değilse ne zaman?
最 后一人，
Hay ben sizin oynayacağınız oyunu.
Tamam, 7-6 oldu.
攻方获胜。
7-7 olmasın, ben razıyım yani. 7-7 olmasını istemiyorum. Uzuyor abi. Arkaya TP atmasın lan o. Oo, arkaya TP'lenecek o. Abi nasıl oldu lan? Baba 7-7 oldu ya. Çok iyi girdiler bu arada. Hadi lan. Bak bu ses verdi, ölecek şimdi ya. Bizim Bridge zaten çok garip oynuyor. 3'e 11'e 3 gidiyor zaten adam yani. Normal değil mi hocam? Baksana şunu ses verişe ya.
最后一人，
Beni öldürün oyunu oynuyor adam. Abi 7-7 oldu. O en sinir olduğum şey ya.
攻 方获胜。
Tamam, biz saldırıda iyiydik bu arada. Saldırıda alırız diye düşünüyorum. Genelde Neon şurada bekliyordu. Ben şuradan direkt Neon'u vururum girip. Aa lan dönmedi. Abi niye dönmedi? O an büyütmüşüm direkt ekranı. Jiroskop niye dönmedi kardeşim? Çünkü sağ olsun benim telefon yine drop yedi. 120 FPS'ten 100'e düştü galiba. Zaten orayı büyütmüşümdür. Öyle olunca da sağ olsun dediğim gibi telefon öldürttü beni yani. 120'den 100'e düşünce bile işte böyle sorunlar oluyor abi. Ben o yüzden bu telefonu değiştireceğim zaten. Hadi lan bir sağlam arkalayayım şunları da.
爆能
Tamam, kurdular ama sakiniz. Buradan ses vermeden gidersem.
最后一人，还剩一名敌人。是个替身吧，没有问题，
Çözebildim mi lan?
小场面而已。
Oy, 0-0-4 ile çözdüm oğlum.
一完。
0-0-4 ile. Şeye basmayın lan, devam devam. Artı bir için oynamadık bu oyunu. Bak ben yine şu anda bir drop murop bir şey yemezsem bu oyun bizde ha bu arada. Harbiden bizde. Neredeyim oğlum ben? Bana bir heal var mı? Yok. Takımda heal yok anasını satayım. Hadi lan aldık lan.
还剩一名敌人，攻方
Oğlum işte bu be. İşte bu be. Eğimin sabitliği görüyor musun kardeşim? Harbiden yapıyoruz da bu vandal gidecek benden değil mi? Aynen.
赛点，
Abi bak gerçekten hiç drop yemediğim bir evren diyorum arkadaşlar. Bak ciddi söylüyorum. Hiç drop yemediğim bir evren ya. O cihaza, o evrene geçersek böyle çok rahat oynayacağım. Bak şu an 98'e falan düşüyor yine. Benim FPS 108'e düştü. Öyle düşünce işte hassasiyet gidiyor abi, önündeki adamı vuramıyorsun. 111, 104 düşme lan, bir sabit kal da alalım şu oyunu ya. B'de mi lan bunlar? Şu arkam biri tutuyor olabilir. İnşallah tutmuyordur. Mal gibi ölmeyiz.
爆能器已部署，
Oğlum nasıl kurdurtuyor bunlar ya? Hep tutmuyor musunuz B'yi, anlamıyorum ki.
最后一人，
Yine iş başa düştü anasını satayım ya. Oha.
干，先走一步。
解破！吃我这招！先走一步，小心脑袋！这下三个了，被闪了，上上上！还剩一名敌人。
Kanka bela atacaktım ya. Daha ne yapayım ki ben? Ben daha ne yapayım yani? Arkamdan da biri geldi, bir afalladım, bir şeyler oldu. Ne olur bu oyun beleş gitmesin kardeşim. Bu oyun biterse bile bu maçı koyarım yani. Harbiden hakkını vererek oynadım çünkü. Çünkü bizim adamlar oynamıyor dayı. Berabere bitmedi lan galiba. Tamam, devam ediyoruz. Çok güzel. Dedim mi zorlasam alırmışım ha. Harbi zorlasam alırmışım. 20'ye 10 gidiyorum, anasını satayım. Oo, şu silahı ver bana, bir moral motivasyon gelsin yerine. Tamam, buraya bu sefer aynı şekilde girmeyeceğiz. Bir tık sağlam tutuyorlar bu sefer. Ya hayır! Lan nereye bakıyor kanka? Eğimi görüyor musun? Eğimi görüyor musun? Kafayı yiyeceğim. Alamaz ki 30 canla dördünü de. Bir de arkasından geliyor, hiç iplemiyor ama öldü yani. Ses de kasmıyor adam.
守方获胜，
10'a 9 oldu. Şimdi 10'a 10 yaparsak berabere verirler mi acaba?
再点。
Onu düşünüyorum abi. Dediğim gibi dostlar, bazı fightlarda böyle şu hareketi yaparken garip şekilde ölebilirim veya saçma şekilde de vuruyor olabilirim. Bu tamamen alışmadığımdan ama görüyorsunuz abi yani 20'ye 11'de bence biraz alıştığımı gösteriyordur diye düşünüyorum kardeşim. Orada kesinlikle saçma bir pike ölmek istemiyorum. Orada beni stunlayacak o. Abi galiba verdik ya. Hadi lan.
爆能器落在 A 区。
Ay hadi lan. Lan adam 3 kişi vurdu lan. Reyna vurur, Reyna vurur. Reyna vurur lan. Reyna Allah aşkına yapma. Helal lan sana Reyna. Abi bir şey diyeyim mi? Reyna ölseydi şeyi vuramazdı bunu. Breach vuramazdı. Breach'in 3 kill'i var yani. 3'e 16 gidiyor adam. Herkes devama bastı oyun. Bir kişi basmadı diye eğer eşit bitirirsen harbi söverim sana. Abi herkes istiyor ha oyunu.
当心！先走了，这边。爆能 器 落在B 区。
Girin kurun lan, ne yapıyorsunuz oğlum? Arkam var.
最后一人，给我消失！
Tamam, ses verme. Sakin oynayacağım abi. Hiç sıkıntı yok. Adamlar oynamıyor. Buradan Omen gelebilir.
剩余30秒。
还剩一名敌人。
İşte bu lan, adam olacaksınız lan, adam adam. Öyle alırlar. 24'e 12 ne kanka ya.
赛点。
Galiba alışıyoruz ya bak, Emboli'yi 24'e 12 diyorum kanka. 30 kile gidiyor oyun, 30. Harbi var ya, bir kere daha uzasa 30 kill almak isterim de riske atmak istemem ya. Gerek yok. Tamam, A gelmiyorlar. Büyük ihtimal B oynayacaklar. Arkalayacağım ben. Arkası boş gibi. Hocam bak ne olur kurmasınlar hemen yine ya. Bak yine kuruyor adamlar. Oğlum ne yapıyor bunlar burada ya?
爆能器已部署。
Oğlum A nasıl kuruyor lan?
算你识相。
Bas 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 bas.
最后一人，
推过一个，抢一个，两个都在了。
还剩一名敌人。
Ya kardeşim ben daha ne yapayım ya. 11'e 11 oldu, 26 kill. Ne olur bitirmeyin oyunu bak. 30 kill yapayım kardeşim. Gerçekten mükemmel yani. Mobile göre, MS'e göre 30 kill çok iyi olur. Rekor da olabilir yani. Yani rekor derken tribe girmeyelim abi. PR'de en fazla rekordur büyük ihtimal. Başlık ekmek çıkar abi, ekmek. Bas lan sen de. Lan bas, kim basmadı? Tamam devam. Vallahi 30 kill geliyor olabilir dostlar, ben size söyleyeyim. Oğlum bu arada normalde Immo Ligi'nde böyle Neon'la birden fazla maçları koyacaktım ben, tamam mı? Şu anda bu maç bence gayet yeter de artar. Yani bir maç koyayım. Zaten çok uzadı maç. 22 round oynamışız. Normalde birden fazla maç koyacaktım ama şu 26 kill'lik maç gayet best bence yani. Yeter hocam. Niye kurmuyorlar?
爆能器落在 B 区。
Ya gerçek mi bu ya? Bizim Reyna niye satıyor? Spike'ı koruyacaklar onlar orada şimdi. Harbi inanamıyorum ya. Oynadığınız oyuna harbi inanamıyorum yani.
剩余30秒，还剩一名敌人，最后一人。
Hayır ya lan, lütfen al lan. Git kur. Aa vallahi kuracak. Hadi ne olur ne olur. Abi 27 kill almışım ben, daha ne yapayım dayı. Kur lan şunu. Hadi 12-11 13-11 biter bu oyun. Aslanımsın lan sen benim. O da 21 vurmuş zaten. Oğlum killere baksana. İşte bak şu zıplamayı üste almanın faydaları kanka. Bak ciddi söylüyorum. Abi ne olur alalım bitsin ya. 12-12 olursa da bu maç uzamayabilir. 23 round oynadık. 23 round yani. Çok fazla oynadık zaten. Yine B'ye gidiyorlar, Allah kahretmesin. Demin de gerçi B deyip bir A F 2 bir şeyler olmuştu ama. Tamam bu sefer düzgün arka... Aa vallahi arkalıyorum lan.
箱子上有一个，包点箱子。
Oha eğme ne oluyor lan?
最后一人，爆能器已部署。
Biliyor ki yerim, Allah kahretmesin. Buradan gireceğim.
还剩一名敌人，剩下三个了。
<laughs> 30 kill mi lan? Vallahi 30 kill. Sana bir şey diyeyim mi? Rekor ha. Gerçekten rekor. Ben Neon'la daha önce 30 vuran görmedim kardeşim. Vuran varsa da yanıma gelsin. Hani ego anlamında söylemiyorum ama gerçekten çok güzel oynadık. Hocam mükemmel bir gameplay. Harbi mükemmel bir gameplay. 30'a 14 ne oğlum? 30'a 14. Bir şey diyeyim mi? Harbi çok iyiydi. Arkadaşlar harbiden çok iyiydi. Valorant mobil kariyerimiz daha yeni başlıyor ama harbiden şu tablo yani. Bu adam nasıl birinci oluyor kanka? Bana biri söylesin ya. 9 tane asisti var diye mi gerçekten adam birinci oluyor? 20 bak 22 defa ölmüş, tamam mı? Sırf 9 tane asisti var diye şey mi oluyor adam? Kill'i benden düşük, ölümü benden fazla. Ben 14 defa ölmüşüm, adam 22 defa ölmüş. Ama sırf 9 asisti var diye adam gerçekten şey mi? Yani birinci mi oluyor? Nasıl baba ya? Geç neyse, anlamadım. Dostlar dediğim gibi ben normalde birden fazla maçları koyarak böyle Immo Ligi'nde yargı, agresif gameplay gibi bir video atacaktım. Ama bu maç gerçekten hani 3-4 maça bedel bir maç bu arada. Hatta 4 maça bedel diyebiliriz. Yani Neon'la tek maçta böyle mobilde 30 vurmak hani tam PC'lere göre normal bir şey olabilir ama gerçekten mobilde çok zor yani. PC'de tamam 12'de 13'te bitiyor oyun. Hatta kaçta bitiyor bilmiyorum. Bilenler yazar. Burada 8'de bitiyor yani. Düşünün. Uzaya uzaya 30 vurduk yani. Gerçekten mükemmeldi. Vuruşlar da bence bir o kadar iyiydi. O yüzden tek maçlık koyuyorum bunu kardeşim. Daha fazla Neon videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Böyle sürekli bundan sonra böyle agresif gameplay'ler yapacağım. Gerçekten hakkını verdik yani. Bunun gibi bir sürü video daha atmak istiyorum. Böyle sürekli böyle illa bir içerik yapmamıza gerek yok. Daha oyunun global sürümü yani Türkiye sürümü gelmediği için böyle farklı ajanlarla challenge'lar yapamıyorum. İşte farklı hesap açıp sadece bir ajanı alıp rank kasamıyorum. Daha henüz öyle bir imkanımız yok oyun Türkiye'ye gelmediği için. O videolar zaten globale çıkınca gelecek ama bu tarz böyle sadece gameplay'ler beni aşırı sarıyor. Size de keyif verir diye düşünüyorum o zaman. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Başka hangi ajanlarla böyle bu tarz yargılar dağıtılsın yorumlarda yazmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun kardeşim. Seviliyorsunuz.
Go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.